Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Muhtasarul Maani'nin dersine devam. Ve ferrakas Sekakiyyu beynel kinayeti vel mecaz. Bak kinaye dün size söyledim. Zikri melzum, yani kinaye zikri lazım. Minel melzumden yola çıkıyorsunuz. Melzumi söylerken lazıma gidersiniz. Ama hakiki alabilirdiniz ha. Mecazda alamazdınız. Raytu eseden fil medrese, hakiki esed alamazsınız. Bi'ennel intikale fiha fil kinaye minel lazimi ilel melzum. Allah Allah, bu diyor kinayede lazımden melzume, tam tersine diyor. Ke intikal min tulil necadi ila tulil kâmme. Nicat neydi? Kılıçın arka kılıfı uzun ise demek o da uzundur. Kammesi uzun. Ve fihi mecazda ise el intikal minel melzumi ilel lazım. Kel intikali minel gaysi ilel neb, minel esedi ile şuca'i. Ve rudde hazel fark, Sekaki yine merduttur. Benim midyafiyet lazımdır mesela kesretur ramada. Cübanul kelp melzumdur. Onun lazımı midyafiyettir. Hele bakalım ne diyor. Rudde hazel fark Sekakidin bi enne lazım ma lem yekun melzumen bi nefsihi ev bi indimami karinetin ileyhi. Lazım melzum olmadığı müddetçe lem yuntakal minhu minel melzum. <clears throat> Eğer lazım melzum olmadığı müddetçe bi nefsihi kendi kendine ev bi indimami karine ileyhi karine vasıtasıyla lem yuntakalil melzumu lem yuntakalil lazimu minhu ilel melzum. Melzume geçiş yok. لأن اللازم من حيث إنه لازم يجوز أن يكون أعمه. Lazım amdır. Ve la dilale lil ami alel khas. Hineizin iza kana lazım melzumen yekunu intikalu minel melzumi kema fil mecaz fela yetehakkakul fark. Yani bu reddeden adam diyor ki Sekaki demiş kinaye ne? Lazımden melzume. Mecazda ne? Tam tersine. Arkadaş diyor ki bir nefsi karineyle bu olur.
Yani başka fark yok ki. Karine olmadığı anda hiçbir fark yok. Hepsi de minel lazım ilel melzum diyor. La fark. Ve Sekaki eyda mu'terif, ikrar ediyor. Min haysu innehu lazım yecuzu en yekune amme. Lazım ise amdır. Lazım amdır. Evet ve Sekaki bi ennel lazım ma lem yekun melzumen. Yanlış söyledim. Lazım melzum olmadığı müddetçe imtena'al intikalu minhu. İntikal olmaz. Lazım melzum olması lazım. Şimdi lazım amdır. Ve ma yukalu inne murade ennel lüzum min havasıl kinaye dunel mecaz. Lüzum demiş. Ev şartun laha kinaye dunehu mecazın. Femimma la delile aleyhi. Delili yoktur. Ve kad yucabu cevap verilir. Bi enne muradehu bil lazim ma yekun vücudu ala seb'iyyi teb'iyye, sebili teb'iyye. Mezum asıldır, lazım teb'idir. Ketulin necat kime tabidir? Tabi' li tulil kâme. Ve lihaza cevveze kevnul lazım ahas olabilir. Keddahiki bil fil ahastır binisbelil insan. Dahiki bil kuvve değil, dahiki bil fiil. Fel kinaye en yusker minel mütelazimeyn ma ve tabi'un ve radif. Kinayede tabi' zikredilir, radif. Yuradu bi ma metbu'un ve merduf zikredilir. Vel mecaz bil aks demiş. Buna da ve fihi nazar. Ben bu farka da katılmıyorum. Ve la yakhfa aleyke en leysel murad bil lüzumi huna imtina'ul infikak demek değil. Lüzum demek illa birbirine 404'e yapışmış demek değil. Kısacası ben sana bir şey söyleyeyim. Hulasalaştırıyorum ki ibareyi iyi anlayasanız. Sekaki kinaye ile mecaz arasında fark koymuş. Kinaye intikal minel lazimi ilel melzumdur. Mecaz ise minel melzumi ilel lazımdır. Fark var. <clears throat> Fakat bu tefrik Sekaki'den merduttur. Reddediyor ya. Eğer lazım melzum olmadığı müddetçe, çünkü lazım amdır. O zaman lazım melzume intikal etmez. Lazım melzum olması lazım. Şimdi lazım amdır, melzume intikal etmesi lazım. Sen lazımı melzum saymadığın müddetçe sen melzume intikal edemezsin. O zaman eğer lazım melzum ise intikal lazım ile melzum olur. <clears throat> Şimdi Sekaki bir cümle daha söyler bizim Teftezan ve Sekaki mu'terif. Lazım melzum olmadığı müddetçe sen kendin de intikal minel lazimi ilel melzum kendin söylemişsin diyor. Ve ma yukalu inne muradul lüzum min havasil kinaye dunel mecaz. Lüzum kinayenin özelliği, mecazın özelliği değil ya da şarttır. Bunun delili yok. Bak lüzum var ya, iki şey birbirini istemek. Kinayenin özelliğidir, mecazın özelliği değildir. Hayır. Bu da delilsiz bir yaklaşım. وَقَدْ يُجَابُ بِأَنَّ مُرَادَهُ بِاللَّازِمْ مَا يَكُونُ وُجُودُ عَلَى سَب۪يلِ التَّبْعِيَّةِ. Bak lazım tebaidir. Melzum maksuttur. Çok ince bir cümle ha. Lazım bazen ahas gelebilir. Vel kinaye yüzkere minel mütelazimeyni. Bak kinaye nasıldır? Bir mütelazimeynden tabi'i zikredersin. Yuradu bihi metbu'. Misal ver. Sen bir şey zikrediyorsun. Mesela kethirur ramadı zikrediyorsun. Ondan nereye intikal? Midyafiyete intikal ediyorsun. Merduf ve metbu' bu. Vel mecaz bil akis demişler. Yani biraz da farkı koy. Biraz da ince olduğundan dolayı. Kinaye bil lazımı zikredersin, melzume gidersin. Lazım tebaidir, melzum aslidir. Mecazda tam tersinedir diyenler oldu. Ve fihi nazar. Buna da katılmıyorum dedi Teftezan. Ve la yahfa aleyken leysel mevluzumuna imtina'ul infikak değildir. Bazıları lüzum imtina'ul infikak anlaşılır. Kısacası Sekaki merduttur, fark koyamadılar. Ben mecaz ile kinaye arasında farkı bir daha söylerim. Şunlar gibi düşünmem. Kinayede mana mevdu'u lehu hakikidir. Fakat lizatihi değildir. Mesela sen diyorsun ki cebanul kelp hakikidir. Köpeği korkak. Burada nereye varıyorsunuz? Midyafiyete. Mecazda hakiki mana alamazsınız. Asas fark bu değil. Söylediğim gibi.
Mesela anladınız mı? Hocam mecaz ile kinaye arada fark nedir? Kelam üçe bölünür. Hakiki, mecazi, üçüncüsü vasıta denilen kinaye. Kinaye ile mecaz arasındaki fark şu tahliller gibi değil. 12'de bir fi nazar diyor. Mecazda mevdu'u lehu alamazsın. Esedden hayvanı müfteris karine bırakmıyor ki. Fil hamam bırakmıyor. Fil medrese karinesi. Fakat gelin güzel kardeşim, kinayede alabilirsiniz. Ama o da lizati değil, bir yere seni götürür. Midyafiyet dedim. İnşallah bu ibareyi çözebilirsiniz. Ve hiye kinaye selasetu aksam. Değerli kardeşim, yarın burayı size söyleyelim. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.